İmdadıma yetişen Hintli'den bahsetmiştim. Aslında ondan daha önce de ben bir başka Hintlinin imdadına yetişmiştim. Bu videoda onu paylaşıyorum sizinle ama öyle böyle değil. Çok telaşla araca binen bir Hintliyi mesaisine nasıl yetiştirdim terapi ederek. Başka Hintli yolcularım da oldu. Onları görünce gülmeye başlıyorum. Çok pozitif bir <laughs> enerjiye sahipler. Konuşkanlar, cana yakınlar, sıcakkanlılar. Böyle bir 4-5 yolcuyla yaşadığımızı ki daha bugün yaşadığım tırnak içinde bir Hint fakirini terapi edişim var. Onu özellikle videonun sonuna sakladım. Kanala destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şu 2000 abone sayısını artık ulaşıp aşalım mı? Hadi bir el atın. Bu multivitaminlerine mutlaka çevrenizde ihtiyacı olan birileri vardır. Buyurun tıklamaya. Teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. All is well.